Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanı.
Türkiye için büyük bir önem arz eden Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimlerinin ardından Cumhurbaşkanı tarafından yeni kabinenin kurulmasıyla bakanlar görevlerine başladı.
Yeni kabinenin açıklanması olumlu bir etki yarattığını söyleyebiliriz. Bunu biraz borsadaki hareketlerden de görüyoruz. Borsa her gün değer kazanıyor. Burada biraz yabancı yatırımcının eskiden olduğu gibi Türkiye'ye yatırım iştahının artacağıyla alakalı bir beklenti var ve bu C D S'leri, yani Türkiye'nin risk primlerini aşağı çekiyor. Bir yandan da tabii henüz özellikle para yönetimiyle alakalı kişiler tam olarak politikalarını açıklamasalar da beklenti şu yönde. Dövizi baskılamaya yönelik girişimler son bulacak. Kredi kullanımına yönelik getirilen ağır şartlar ortadan kaldırılacak. Fakat Merkez Bankası faizi bir miktar yükselecek.
Dünya ve ülke gündemi içerisindeki yaşanan gelişmeleri integral piyasaları ciddi anlamda etkilerken kurulan yeni kabine ekonomide şimdiden ılımlı bir hava estirmeye başladı.
İşverenler için, özellikle büyük işletmeler için finansmana erişim biraz daha rahatlayacak. Sadece finansman biraz daha pahalı olacak. İhracatçılar için döviz yükselecek. Bu ihracatın önünü açacak, rekabetçi bir kur avantajı getirecek. Çünkü maliyetlerini dolara göre yapıyor birçok firma. Bütün firmalar ihracat yaparken. Bu da rekabet şanslarını artıracak. Fakat özellikle bireysel tüketici için biraz üzücü bir döneme doğru giriş yapıyoruz. Çünkü konut kredileri, taşıt kredileri, ihtiyaç kredileri gibi ürünlerde çok yüksek maliyet artışları bekliyorum. Bu durum Türkiye'nin büyümesinin de önüne geçecek. Öyle tahmin ediyoruz ki. Çünkü Türkiye genel olarak özel tüketimle büyüyor.
Ekonomist Hikmet Gümüşer, Aksu Haber özel yaptığı açıklamada yeni kabinenin piyasalarda olumlu bir etki yarattığını söyledi.
Eğer kredi faizleri yükselirse Türkiye'nin önünde biraz daralma görünüyor işin açığı. Burada acı reçetenin içilmesi gerektiğinin yeni para politikası yöneticileri farkında. Bu konuyla alakalı Cumhurbaşkanı da razı etmiş görünüyorlar. Dolayısıyla belki biraz az büyüyeceğiz ama en azından enflasyon belasından kurtulabileceğiz. Biz inanıyoruz ki daha önce çift haneli olan enflasyonu tek haneye indiren AK Parti hükümeti yeniden doğru politikalarla bir miktar acı reçeteyi içerek yeniden bunu başaracaklar.